Salihli Sardes Antik Kenti'nden merhabalar. Ee, burası antik dönemin çok önemli güzergahlarından birisi. Aynı zamanda Kral Yolu'nun, antik çağın en değerli duraklarından biri olan Kral Yolu'nun e, en önemli duraklarından birisi. Günümüzde Manisa ili Salihli ilçesi sınırlarına dahil olan bir bölge. Çok geniş bir e, alanı var, agorası var, kent meydanı var. Sütunların büyüklüğünden, yapının ihtişamından ne kadar güzel ve görkemli olduğunu anlayabiliyoruz. Yapıda dikkatimizi çeken şu oldu. Ee, Bizans ve Roma dönemlerinde eklentilerin olduğu, e, yapıyı bu şekilde muhafaza edip koruduklarını gördük. Fakat özellikle beyaz sütunlardan ve beyaz renkli mermere işlemeli e, kenarlarından ve dikitlerinden e, Lidya döneminin esintilerini çok rahat görebiliyoruz. E, muazzam bir yapı. Benim de arkamda görüyorsunuz. E, özellikle toprak rengindeki <clears throat> oval e, çatı şeklinde, kemer şeklinde yapılan e, yapılarında özellikle Roma ve Bizans döneminde eklenti olarak yapıldığını da görebiliyoruz. Burası zaten restorasyonda görmüş, e, korunaklı bir alan içerisinde. Şöyle meydanını da gösterebiliriz, agorasını. Kenar köşe kısımlarında, sütunlarında ayakta kaldığını görebiliyoruz.